Merhaba çocuklar. Ben görmeyeli hoş geldin deme adeti kalktı mı bu köyden? Benim ben!
Tövbe! Elif kız olmasın sakın bu gelen!
Elif mi? Ah be!
Tüh, kusura kalma bacım. Vallahi tanıyamadık birden.
Öyle ya, sen köyden gideli 10 yıl mı oldu, 12 mi?
Hele bir de böyle şehirli avrat gibi kuşanınca maşallah!
Köydeki akranların koca karıya döndü çoktan.
Sayenizde.
Hay ağzını öpeyim kız.
Kasım emmi, şükür kavuşturana.
Ne duruyorsunuz lan? Kapın ablanızın eşyalarını hadi.
Sormaya dilim bir türlü varmıyor ya. Duyduk ki Ali kardeşimiz...
Hı hı.
Ya başın sağ olsun.
Makinist, mobiletimi hazırla.
Memiş.
Oğlum ne yapıyorsun? Dikkat et!
Evine hoş gelmişsin bacım.
Sağ ol.
Köy yerinde bir başına bir avrat, hem de dul, iyi mi? <laughs>
Döndüğü bir şey değil, gittiğinden daha bir körpe geldi ki arkadaş Allah'ıma!
Bu nasıl iş sen bilirsin kardeş.
Şehir yerinin havasından mı, suyundan mı?
Yahu sizin de aklınız fikriniz hep uçkurunuzda. Medeni olun biraz.
Erkeğin medenisinin!
Allah! Öğrenemedin gitti ulan şu mobileti kullanmayı, hayvan! Affettim. Ne dolanıp durursunuz lan ayak altında?
Elif kız çıka geldi de.
Tek başına bir avrat görünce uçkurunuza mı gitti aklınız?
Tövbe, ne demek ağam?
Ya daha dün aslan gibi kocasını kaybetmiş bir karıya böyle bakmak Allah'tan reva mı? Bundan böyle bu kız benim kanadımın altındadır.
Nasıl bir kanatsa o?
Ne oluyor ulan öyle konu? Ve de bu köyün namusu benden sorulur. Yan bakanın gözünü oyarı bilmiş olasınız. Almayayım ayağımın altına. Hadi bakayım şimdi. Siktir hadi. Elden ne gelir yavrum? Takdiri ilahi.
Hayır, iş kazası.
O da Allah'ın bir emri değil mi? Hele şehir amelesinin alın yazısı.
Kapında ırgatlık etmek daha mı iyiydi?
Seni ırgatlığa kim layık görmüş kız? Anan öldüğünde kurda kuşa yem olacağına gel benim konağımın sultanı ol demedim mi?
Açtırma şimdi eski defterleri.
Ondan esirgediğini o çulsuza verdiğinde başı göğe mi erdi? İşte sonunda bir güzel düşmedin mi ocağıma?
Döndümse kendi köyüme döndüm.
Ekmek yediğiniz kapıya hıyanetlik edip giderseniz bir daha tövbe köyüme sokmam demedim mi ikinize de?
Kalıcı değilim, meraklanma. Evimi bahçemi satıp burada...
Yok ya, kime?
Göz koymamış mıydın zamanında?
Göz kodumsa sana kodumdu kız. Yoksa tekmil malım mülküm sana feda.
Bastır öyleyse bedelini. Üçtü beşti neyse.
Hı, yama vardı. Hele önce sen benim gönlümün asıl çektiğini bir ver. Hı? Verene kadar bir yere kımıldayamazsın kapı!
Elif! Ah, Hatice abla!
Şükür kavuşturana kız. Başın sağ olsun.
Sen sağ ol abla.
Başın sağ olsun.
Sağ ol kardeş.
Efendim, sorun bakalım bir eski gedi var mı? Ne de olsa bizim köyün kızı sayılır. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim. Ver şunu! Marifet gibi tutur. İt it, bak duvara itir. Hayvan, hayvan. Hı? Ulan nereye ittin? Allah cezanı vermesin! Pis! Ulan şu mobileti kullanmasını bir türlü öğrenemedin, hayvan ulan hayvan!
Bilmem nasıl baş edeceksin bu ırz düşmanıyla.
Eskiden edemedim miydi?
Sırtını verecek aslan gibi bir erkeğin vardı o zaman, gene de...
Gene de bilmem kalıcı mıyım abla? Bir aylığına izin aldım işimden.
Acını unutana kadar.
Hmm.
Abo! Elif kız mı geldi yoksa?
Vallahi o be!
Vallahi o!
Elif kız! Kızlar! Nasılsınız? İyi misiniz? Elif iyi! Hoş bulduk! Çok özledim sizleri, çok! Canım yavrum, maşallah! Bu kaçıncı kız?
8. Allah bağışlarsa.
Deme! Hiç boş durmamışsın anlaşılan. Benim yaşıtım değil miydin şunun şurasında?
Şimdi öyle demeye bin şahit ister değil mi?
Herifler zart zurt doğurttuktan sonra elden ne gelir ki?
Ah beli tutmaya sıcağı! İman tahtama çökmese sabah akşam!
Erkektir, çökecek elbet.
Gülün, gülün şıllıklar! Çoluk çocuğa karışınca bakın ne kaldı o ince belden, kaz göğüsten!
Sen hiç doğurmadın, he mi abla?
Demek o sayede dal gibi kalabildin.
Aslan gibi adammış Ali abim maşallah. Nasıl oldu da...
Kısırlık sendeydi herhal.
Yo, bile isteye çocuk yapmadık biz.
Bile isteye!
Hı hı.
Tövbe tövbe!
Velhasıl karı niyetine çamur karıyormuşuz biz, haberimiz yok.
Ömer Ağa şuracıkta dururken o körpeye uçkur çözmek hiçbirinize kısmet olmaz. Hallenmeyin yok yere.
Elif! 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 Bu ne biçim Elif? Şimdi oldu. Elif!
Eşşoğlu eşek! Şimdi senin... Hayvan herifler! Köy yerinde dul bir taze. Heriflerin gözü döndü ki büsbütün.
Akılları başka yerde miydi ki o gelmeden?
Aman aman, tepemden insin de benimki, kimin üstüne binerse binsin! Aa, ayıptır, hem de günahtır, o da bir bacımız değil mi?
İşvesine güvenen çengi başı olur.
Nikahının tazeliğine güveniyorsa!
Hele de senden güzeli ortalarda salınırken!
Elif'im anlı şanlı ağaya bile hedemedi zamanında. Demedi de kaçıp gitti bu diyarlardan. Bizim sümüklü herifleri ne etsin?
Şimdi ne demeye dönüp geldi öyleyse?
Doğru söylüyor, çok doğru, kil bastırmalı, kil!
Çekil! Ne kili yahu? Allah bilir çocuğunu düşürüyor kızcağız! İlçeye, doktora yetiştirmeli tezelden!
Ne oluyor yahu, ne oluyor?
Hanginiz bunun kocası?
Benim! Ne olacak ki?
Ay, Allah'ından bulasıca! Piçini doğurana kadar uçkuruna sahip olabilseydi hiç değilse! Her gün, her gün!
Öyle ya! Hem bunca ağır işe sür, hem de karnı burnunda kızcağıza! Ayıp değil mi?
Ne olurmuş karnı burnunda diye? Biz erkek değil miyiz yani?
Ay! Ay!
Traktör var mı bu köyde?
Ağanın var ama izin verir mi ki?
Bu traktör çalışıyor değil mi?
Evet.
Bir hastamız var, acele şehre yetişecek.
Yani bilmem ki, ağa evde yok, ona sormadan...
Asar mı seni? Keser mi? Ne yapar?
Öyle ya. Ne yapabilir ki? Hadi yürüyün.
Hadi! Yavaş verin bana. Tamam. Geçecek şimdi kardeş, geçecek.
Ay! Ay!
Kaç zamanlığına geldin bizim köye?
Ağanın makinelerini onarana kadar. 8-10 gün daha işte. Sonra da ver elini ekmek kapısı neredeyse oraya.
Gelmişken sırf ağaya değil, köylüye de bir faydan dokunmuş oldu desene.
Tehlikeyi şimdilik atlattı sayılır. Kocası sen misin? Evet. Gel benimle, sana söyleyeceklerim var.
Hay Allah! Hani her işte bir hayır vardır derler ya, baksana! Aile planlaması.
<laughs> Dertsiz başına dert mi alacaksın be bacım? Şehirlerde bile anca bir arpa boyu yol alabilmişken köy yerinde.
Belki haklısın ama köylü kadının derdi de hepsinden büyük.
Ya kocaları?
Kim bu?
Ne bilelim.
Siz! Her birinizin bugünkü hali yani.
Tövbe be bacım, erkek adamın sırtta çocuk taşıdığını görmüşlüğün var mı hiç bu köyde?
Söyleyene değil, söyletene kulak ver. Onun da günü gelir bakarsın.
Estağfurullah.
Her neyse. Zamanında doktora yetiştirmeseydik, Meryem kız canından oluyordu bugün. Hepinize ibret olmuştur inşallah. İşte, Recep arkadaşınız şahit. Hoş, hepiniz de bilmez değilsiniz ya. Bugüne kadar nice kızınız, bacınız, karnı burnunda çapa sallarken can verdi. Çocuk uğruna.
Allah'ın takdiri neyse o olur kızım.
İnsanı kötü kötü söyletme Halil emmi. Kızcağızların habire karnının şişmesi de mi takdiri ilahi? Uzun sözün kısası. Sağlıklı ve mutlu aile için aralıklı doğum. Şimdi, gebelikten korunmak için size en uygun yöntem acaba hangisi? Canım her neyse! Bundan ötesini karılarınıza anlatırım, onlar da size. Kasım emmi, şunları dağıtıver bir zahmet. Okuması olan olmayanı anlatsın.
Hey! Karnım ağrıyor diyeni tahterevanla şehre götüreceğiz bundan böyle.
Doktor dedi ki, üstüne varma bir zaman. Tarlada da çalışmasın. Yoksa maazallah.
Karılarla çöpe sallamaya pek mi heveslisin yoksa?
Tövbe, tövbe.
Ver bakalım. Oğlum, babanın malı mı traktör çekip gidiyorsun dağa taşa? Dul karılara fiyaka mı yapıyorsun yoksa he? Ne bakırsın öyle, hı? Benzinin parası haftalığından kesilmiştir bilesin.
Canın sağ olsun.
Bir poklar dönüyor ama.
Heh, okuyun! Okuyun da insanlık öğrenin biraz.
İnsan değil, erkeğiz biz çok şükür.
Ulan ne?